Değerli dostlarım hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere Binance TR hesabına para yatırma, para çekme ve Türk lirası ile veya USDT karşılığında Binance TR'de listelenmiş olan ve listelenmeye devam eden kripto paraları nasıl alıp satacağımızı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Binance TR hesabımıza giriş yapıyoruz. Tabi bundan önce bir hesabımızın açılmış ve doğrulanmış olması gerekiyor. Hesap açma ve doğrulama videosuna yukarıya bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra hesabınız para çekme ve para yatırma işlemlerine açılmış oluyor. Yani hesabınız doğrulanmış oluyor. Öncelikle boş hesaba nasıl Türk lirası yükleriz onu anlatalım. Burada gördüğünüz gibi yatırma seçeneği var. Yatırma seçeneğine tıklıyorum. Tabi hesabınıza iki tür değer yatırabiliyorsunuz. Birincisi Türk lirası banka transferi aracılığıyla şu an Binance TR'nin anlaştığı Ziraat Bankası ve Vakıfbank var. Vakıfbank'ta sadece bakın havale işlemi kabul ediyorlar. Ziraat Bankası'ndan hem havale hem de başka bankalardan EFT kabul ediyorlar. Şimdi vakıf aracılığıyla gönderecek arkadaşlar yalnızca vakıf hesaplarından havale yapabilirler. Ama Ziraat Bankası kullanarak bu iki banka dışında banka hesabı olan arkadaşlar EFT'yi buraya yapabilirler diyelim. Detayına inmeden önce bir de kriptoyu gösterelim. Kriptoda da burada yatırmak istediğiniz coin'i seçip, örnek veriyorum başka bir kripto para borsasında kripto paranız var ve buraya aktarmak istiyorsunuz ve TL karşılığında burada alım satım yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Buna da izin veriyor. Bakın burada gördüğünüz coin'leri buraya aktarıp burada kullanabilirsiniz. Diğer borsadan göndereceğiniz zaman sizden bir adres isteyecektir. Adresi kopyalayıp oraya yapıştırdığınızda işlemi onayladığınız takdirde yeterince süre geçtikten sonra coinlerinizin bu borsaya aktarımı sağlanacaktır arkadaşlar. Bunu da anlatmış olalım. Gelelim para yükleme kısmına. Tabi burada detaya ineceğiz demiştik. Şimdi Vakıfbank'tan gönderdiğimizi düşünecek olursak benim Vakıfbank vadesiz hesabımda bulunan kripto para alım satımı için ayırdığım paramı gönderebilmem için normal bir şekilde başka bir hesaba havale kısmını seçip para miktarını yazıp hesap adına BN Teknoloji Anonim Şirketi, IBAN kısmına da şurada gördüğünüz IBAN'ı böyle kopyalayabilirsiniz. Tabi şurada bir ikaz var. Yatırmadan önce lütfen okuyun demiş. Ziraat Bankası ve Vakıfbank ile 7/24 yatırma işlemi yapabilirsiniz. Bunu biliyoruz, söylemiştik. Banka çalışma saatlerinde bütün bankalardan Ziraat Bankası hesaplarımıza yatırma işlemi yapabilirsiniz. Yine biraz önce söyledim. Tüm bankalardan sadece ziraat hesaplarına yatırma işlemi yapabiliyoruz. Sadece kendi adınıza açılmış bireysel banka hesabınızdan havale ya da EFT ile Türk lirası gönderimi yapılmalıdır. Yani burada diyor ki Binance hesabı Ahmet üzerine açılmış ama Ahmet'in hesabına Mehmet'in hesabından para geliyor. Yatırma işlemi yapılıyor. Bunu kabul etmiyorlar. Bunu iade ediyorlar zaten arkadaşlar. Ve iadeyi de kesinti yapıp iade ediyorlar. Böyle bir zarar uğrayabilirsiniz. Buna dikkat edin. ATM veya kredi kartı ile yapılan transferler gönderici bilgilerini teyit etmek mümkün olmadığı için yine kabul edilmeyecektir. Yine aynı şekilde buradaki iadede de kesinti yapılıyor. Türk lirası yatırma minimum limiti olmayıp Limitleriniz dahilinde TR'ye yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. 1 lira dahi olsa yatırabilirsiniz diyor sevgili arkadaşlar. Zaten günlük ve aylık üst limitler günlük 1 milyon, aylıkta 5 milyon liraya kadar yatırma ve çekme limitiniz mevcut. Gördüğünüz gibi limitte sorun yaşamıyoruz. Şimdi burada hesap adını ve IBAN'ı kopyalayıp yapıştırıp gönderme yatırma işlemini yapabiliriz. Burada da yine tekrar sizi ikaz etmiş. Demiş ki lütfen kendi adınıza, bu hesabın sahibi olan kişinin adıyla para transferi yapın. Yoksa yatırma işlemini hesabınıza tanımlamayız. İade ederiz. İade ettiğimiz gibi de kesinti yaparız diyorlar. Burada demiyorlar ama sözleşme kısmında bu var arkadaşlar. Şimdi Vakıfbank'ı gördük. Sadece havale yapabiliyoruz. Bakalım bir de EFT yapılan kısmına. Ziraat Bank üzerinden EFT de yapabiliyoruz. Yine burada limitleri belirlemiş. Limitler aynı arkadaşlar. Banka değişti diye limitler değişmiyor. Hesap adı aynı. IBAN farklı tabi. Ziraat Bankası IBAN'ı bu. Para miktarını yazıp hesap adına BN Teknoloji Anonim Şirketi, IBAN kısmına da şurada gördüğünüz IBAN'ı böyle kopyalayabilirsiniz. Şimdi yatırma işlemi de bu kadar. Bu arada sorusu olan arkadaşlar videonun altına yazabilir veya bize Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımızdan da ulaşıp sorularını iletebilirler. Şimdi parayı yatırdık. Parayı yatırdıktan sonra işlem yapmak istiyorum. İşlem yapmak istediğim çifti seçeceğim. Öncelikle işlemi yapacağımız menü borsa menüsü arkadaşlar. Borsa menüsüne tıklıyorum. Önceki videoda söylemiştim, bu grafik açılışta doğrudan Bitcoin USDT, BTC USDT grafiği, yani dolar cinsinden Bitcoin'in fiyatını ve grafiğini burada görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yine bu grafik doğrudan TradingView adresinden çekildiği için buradaki sınırsız indikatör veya gösterge açma özelliğinden bahsetmiştim önceki videoda. Bunları atlıyorum. Örnek veriyorum. Buradan bir tane işlem çifti seçelim. Bizim elimizde Türk lirası var ve Türk lirası karşılığında Bitcoin almak istiyorum. Bakın BTC TR'ye tıklıyorum ve bu sefer Türk lirası karşılığında Bitcoin'in grafiği önüme geliyor sevgili arkadaşlar. Grafiğimi inceliyorum. Giriş veya çıkış yapacağım noktamı belirliyorum. Veya şu an itibariyle uzun vadeli yatırım yapmak için Bitcoin almak istiyorum. Aşağı geliyorum arkadaşlar. Diyorum ki ben Bitcoin satın alacağım. Bakın şurada sol tarafta anlık fiyatı görebilirsiniz. Anlık fiyat piyasa fiyatından faydalanmak için şurada beliren rakamları, bunlar alış fiyatları arkadaşlar. Şu yukarıdaki kırmızılar da satış fiyatları. Örneğin ben 268.735 oldu şu an. Herhangi bir piyasa fiyatından tıklıyorum ve fiyatı doğrudan buraya yansıyor. Bakın Bitcoin alacağımız fiyatı buraya yazın diyor. Tutarı yazın diyor arkadaşlar Bitcoin cinsinden. Tam olarak elinizdeki paranın ne kadar Bitcoin'e tekabül ettiğini bilmediğiniz için burada bakın yüzdelik dilimlere ayırmış. Ben portföyümün %25'i ile, bu güzel bir şey aslında. Sepet yapabilmeniz için farklı kriptolarla bunu kullanabilirsiniz. %25'i ile Bitcoin almak istiyorum diyorsunuz. Bu paranızın %25'i ne kadar Bitcoin'e tekabül ediyorsa buraya çıkıyor. Şu an burada hesapta bakiye görünmediği için burada bir şey göremezsiniz. %50, %75 veya Tamamını Bitcoin almak istiyorum diye seçebilir. Buradaki çıkan miktarı kabul edersiniz ve son fiyat 268.900 küsürlerde tıklayıp satın al tıkladığımızda burada sarı bir okla sizin alım emri verdiğiniz fiyat görünür. Fiyat gerçekleştiğinde alım işlemi gerçekleşmiş olur sevgili arkadaşlar. Peki alım işlemi gerçekleşti. Bitcoin hedef fiyatlarınıza yakın bölgelere geldi ve çıkış yapmak istiyorsunuz. Bunun için de şurada gördüğünüz kırmızı fiyatlar, yani buradaki satış emirlerini görüyoruz arkadaşlar. Yine şu an itibariyle ben çıkmak istiyorum, piyasa fiyatından satış yapacağım derseniz yine burada ilk fiyatı tıklayarak buraya yansıtabilirsiniz. BTC sat kısmına satışı buradan yapıyoruz. Alımı buradan yapmıştık. Bakın şuradaki emir tiplerini limit emri seçeceğiz. Ya da ben kardeşim bunlarla uğraşmak istemiyorum. Piyasa fiyatı neyse o anki fiyattan elimdeki paranın %100'ü, %50'si veya %25'i ile tıklar alırım diyorsanız piyasa alım şeklini burada tıklarsanız bakın burada fiyat yazdırmıyor size. Sadece elinizdeki paranın yüzde kaçıyla almak istiyorsunuz onu belirtmenizi istiyor ve al butonuna tıklamanızı istiyor. Satıştan devam edeyim arkadaşlar, yarım kalmasın. Satış fiyatımı belirledim veya dedim ki yine piyasa fiyatından satacağım kardeşim, ben şu an itibariyle bütün kriptolarımı satıp TL'ye geçmek istiyorum dediniz. %100 dediniz, sat dediniz, gitti arkadaşlar. Anlık fiyat neyse oradan verdi. Veya limit fiyat belirlediniz. Şu an almış olduğunuz fiyatın, örnek veriyorum, ben Bitcoin'in 280 bin liralara geleceğini hedefliyorum ve buraya fiyatın hedefini, bu alım işlemi için de geçerli. 280 bin liraya geldiğinde elimdekinin %100'ünü sat gitsin diyorum ve tıklıyorum. Bu aslında hani emir yazmak, gelecekteki bir fiyata emir oluşturmak dediğimiz şey bu arkadaşlar. Bunu buradan yapabilirsiniz. Tabi yine anlık yakın istediğiniz fiyatlardan da satabilirsiniz. Günlük işlem yapan arkadaşlar, 1000 lira 2000 lira aralıklarla trade etmek isteyen arkadaşlar piyasa veya limit emirlerini kullanabilir. Dediğim gibi önümüzdeki hedef olan bir emre de buradan emir yazıp BTC sat deyip satış veya alış emrini oluşturabilirsiniz. Bu emirleri de her ihtimale karşı buradan kontrol edin arkadaşlar. Şu an burada açık emir bulunmamakta. Vermiş olduğunuz emirler henüz gerçekleşmemiş olanlar açık emir modülüne yansıyor ve burada da gördüğünüz gibi kayıt bulunamadı diyor. Eğer açık emriniz varsa burada görünecektir. Biraz daha aşağı indiğinizde 24 saatlik emir geçmişi diye bir bölme var. Burada da yapmış olduğunuz gerçekleşen emirler, alımlar veya satımlar kaydediliyor. Bunları buradan görebilir. Daha önceki yapmış olduğunuz işlemlere ulaşmak için daha fazlayı tıklayıp işlem geçmişinize ulaşabilirsiniz. Evet, toparlayalım. Bir kripto parayı alım satım işlemini buradaki borsa menüsünden yapıyoruz dedik. Açılan sayfada istediğimiz kriptoyu seçiyoruz. Bunlar TL karşılığındaki çiftler. Şurada da USDT yazan bölümde dolar karşılığında alabileceğiniz, satabileceğiniz çiftler mevcut. Buraları değiştirerek modülleri biraz kurcalayın arkadaşlar. Biraz vakit geçirince zaten siz de hemen alışırsınız. İstediğiniz coin'i seçebilirsiniz buradan. Ethereum var mesela, Tron var, Swipe Coin var. Bunları seçip istediğiniz fiyattan alım emri girebilirsiniz. Henüz almadınız. Fiyatın biraz geri çekilmesini bekliyorsunuz. 6.36'ya örnek veriyorum. Buradan 6.36'ya emir girip Elinizdeki paranın tamamıyla veya belli oranlarıyla alım emri girebilirsiniz. O noktaya geldiğinde siz gece uyurken de alış işlemi gerçekleşir arkadaşlar. Yine aynı şekilde satış içinde gerçekleşen emrin satışı içinde örnek veriyorum 7.15'ten şu an aldık veya aşağıdan aldığımız, örneğin şuradan aldığımız Swipe Coin 6.15'ten 7.15'te satmak istiyorum veya 7.15'te aldığımız 8.15'te satmak istiyorum. Fiyatı buraya girersiniz arkadaşlar. Tamamını veya yarısını satacağım şeklinde sat dersiniz ve satış işlemi gerçekleşir. Şuna dikkat edin. Bazen arkadaşlar bu emri yazıyorlar buraya. Özellikle piyasa fiyatına yakın emirler yazıldığında bu oluşuyor. Ve burada o fiyat oluşmadığı için bir kademe altı veya bir kademe üstüne denk geliyor. Aşağıda her zaman emrin gerçekleşip gerçekleşmediğini veya açık mı kaldığını kontrolünüzü yapın arkadaşlar. Sattığınızı sanarsınız, öyle bırakır kapatır çıkarsınız. Ondan sonra satmamışsınızdır. Fiyatlar aşağı gelir. Bu sefer karla çıkacağınıza zararla veya daha az karla çıkış yapmış olursunuz. Buna dikkat edin. Burada bir takım hatalar yapılabiliyor. Peki şimdi paramızı yatırdık, yatırımımızı yaptık, karımızı aldık. Bunu nasıl çekeceğiz? Yatırma işlemini yaptığımız yerin hemen yanında çekme butonu var. Türk lirası çekme bölümüne girdiğinizde şunu göreceksiniz. Para çekmenin 4 lira ve üzeri olduğunu, para yatırırken bir limit, alt limit belirlememişti ama çekerken en az 4 lira çekmenizi istiyor arkadaşlar. Zaten üst limitler aynı şekilde sabit. Burada para çekeceğiniz hesabın bilgilerini girip o hesabı şu miktar kısmından istediğiniz miktarı girip veya tamamını istiyorsanız şuraya tıklayıp bütün miktarınızı çekebilirsiniz. Şu an dediğim gibi işlem ücreti yansımıyor Mart ayına kadar. İşlem ücretleri düşüldükten sonra burada kalan miktarı onayladığınızda hesabınıza vakıf veya ziraate çekiyorsanız anında gelir. Başka bankalara çekim yapıyorsanız mesai saatleri içerisinde yarım saat, bir saat sonra hesabınızda olur paranız arkadaşlar. Şimdi burada bilgileri kaydetme durumu söz konusu. Etiket kısmına herhangi bir isim yazıp IBAN'ınızı yazdığınızda, onaylaya tıkladığınızda, her para çekme sayfasını açtığınızda o etikete tıklayarak miktarınızı belirleyip onaylaya tıklayarak hızlı bir şekilde çekme işlemini yapabilirsiniz. Yine hesabınızdan kripto para çekimi işlemi de yapabilirsiniz. Türk lirasıyla Bitcoin aldınız, arkadaşınıza Bitcoin göndereceksiniz. Burada alıcının adresi, biraz önce yatırma işlemi yapacağımız zaman bir adres vardı. Kendi adresiniz de olabilir. Farklı bir borsadaki kendi Bitcoin adresinize gönderebilirsiniz. O adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadar Bitcoin göndereceksiniz veya elinizdekinin hepsini göndereceksiniz. Maksimuma tıklıyorsunuz. Daha sonra gönder butonuna tıkladığınız zaman bir onay işlemi gerçekleşecek. Onay işleminden sonra Bitcoin çekme işlemini de yapmış olacaksınız arkadaşlar. Evet, para yatırma, para çekme ve Türk lirası ile Bitcoin ve diğer kripto paraları nasıl alıp satacağımızı anlatmaya çalıştım. Hala sıfır komisyon Mart ayına kadar devam ediyor. Diğer kripto para borsalarında inanılmaz yüksek komisyonlarla alım satım yapmaya devam edebilirsiniz. Tabii ki de sizin tercihiniz. Ben sadece farkındalık oluşturmaya çalıştım.
Bunun yanında hesabınızı yine aşağıya bıraktığım referans linki üzerinden yaparsanız bana da destek olmuş olursunuz. Ayrıca yapacağınız işlemlerde %5 komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz. Referans linki ile hesap açılışı yaparsanız. Referans linkinin yanı sıra hesabınızı açtıktan sonra da arkadaşlar yine şuradaki bölümü tıklayarak kendi hesabınız üzerinden arkadaşlarınıza linkinizi paylaşarak onlara da referans olabilir. Komisyon indirimi sağlayabilir ve komisyonlardan Binance tarafından ödül programı içerisine girerek küçük miktarlarda kripto para kazanabilir veya bir miktar Türk lirası kazanabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Umarım faydalı olmuştur. Anlamadığınız yer varsa söylediğim gibi video altına yorumla veya Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımızdan doğrudan mesaj atarak sorularınızı yöneltebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kripto para piyasasında ve spot piyasalarda oluşan fırsatları, destek direnç noktalarını paylaştığımız ücretli Telegram grubumuza da katılmak için aşağıdaki linki kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.